Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı niyet edip kapattım. Sizler de dileğinizi tutup niyet edebilirsiniz. Fincanımı açmadan önce yeni gelen fallardan haberdar olabilmeniz için kanalıma abone olup videomu beğenip yorum yapıp ve bildirimleri açarsanız sevinirim.
Geçiyorum günlük falınıza. Ve gördüğünüz gibi sıkıntıları parça parça da olsun atıyorsunuz üstünüzden. Ve o kadar güzel, o kadar temiz, o kadar verimli bir döneme geçiyorsunuz ki bu döneminiz o kadar bereketli gelecek ki size. Gördüğünüz gibi balığınız da böyle bu şekil gözüküyor. Bakın ne kadar büyük, ne kadar bereketli. Ve çok güzel güneşin yansımaları üstünüze gelecek. Özellikle ve özellikle sıkıntıdayken dua etmişsiniz ve dilek tutmuşsunuz. Bu niyetiniz gerçekleşecek gözüküyor. O kadar güzel büyük bir nasibiniz geliyor ki bu size ferahlığı, güzelliği, temizliği getirecek ve çok çok da mutlu olacaksınız. Çünkü direktmen size geliyor bu balık. Direktmen önünüzde bakın. O kadar ki ferah olacaksınız. Çünkü elinizi açıp dua etmişsiniz ve bu duanız gerçekleşecek, kabul olacak ve siz de bunun keyfini, bunun mutluluğunu yaşayacaksınız. O kadar ki ferahlıyorsunuz. Çünkü burada gördüğünüz gibi şurada dua etmişsiniz ve bu duanız gerçekleşmiş. Gerçekleşmesine iki vade var ve gerçekleşecek. Siz de bunun keyfini, bunun mutluluğunu yaşayacaksınız. Ve bunu ailecek sevdiğiniz insanlarla birlikte kutlayacaksınız. Güzel bir kutlama gibi ufak bir kalabalık gözüküyor ve tertemiz olacaksınız. Çünkü çok düşünceleri almış sizi, çok üzülmüşsünüz, çok kafanıza takmışsınız. Özellikle iki tane ayrı ayrı konuda çok çok sıkılmışsınız ama bu konuları atlatıyorsunuz. Temiz yolunu buluyorsunuz ve feraha çıkacaksınız. Feraha çıktıktan sonra da böyle bir derin nefes alıyorsunuz ki önünüz o kadar açılıyor ki bu sefer gördüğünüz gibi aydınlıklar şurada böyle bakın gösteriyorum. 3 parça halinde 3 tane aydınlıklı olayınız var peş peşe. Ve bu da sizi o kadar ferahlatacak ki sanki böyle haber almışsınız. Bu haber de sizi biraz düşüncelere daldırmış. Biraz üzülmüşsünüz. O haber üzerine biraz düşünceler kafanıza yerleşmiş ve sıkmış sizi. Ama bu neyse bu konuda rahata çıkacaksınız. Ve rahata çıkmanız da 4 vadesini alacak. Ve ondan sonra ferahlayacaksınız. Zaten sıkıntılarınızın büyük kısmını atıyorsunuz üstünüzden. Verimli döneme geçiyorsunuz. Verimli döneme geçmek için 2 vade var sadece. 2 vade sonra çok güzel verimli olacak. Dilekleriniz gerçek olacak. Hedeflerinize teker teker ulaşacaksınız. Çünkü hedeflerinizi sıralamışsınız.
Ve hedefleriniz doğrultusunda ilerleme yapıyorsunuz. Bu da size çok iyi gelecek. Emin adımlarla ilerleyeceksiniz. Ve bu verimli dönemi çok güzel değerlendireceksiniz ve böyle bereketli hale dönüştüreceksiniz. Ve sürekli sürekli görüşmeler yapacaksınız. Bu görüşmeler de size çok iyi gelecek. İş konusunda görüşmeler var. Temiz temiz anlaşmalar var. Ve sıkıntılardan ve sizi sıkan şeylerden kurtulma dönemine giriyorsunuz. Özellikle bir erkek suratı görüyorum, sinirli. Laf sayıyor. Çevresine laf sayıyor. Sıkıntı veriyor. Bu erkekten dolayı çok düşünceler içerisine girmişsiniz ama bu neyse bu sizin yakınlarınızda duruyor. Aynı ortamda çalışıyor olabilirsiniz. Aynı ortamlarda bulunabilirsiniz bu kişiyle. Sinir oluyorsunuz onun hareketlerine ve davranışlarına ama bu kişiyi aranızda mesafeyi bırakacaksınız ve kendiniz fazla muhatap olmayacaksınız ve ondan sonra da sıkıntı görmeyeceksiniz bu kişiden. İnatçı bir kişi var karşınızda. Hep ben, benim, benim diyen ve hep kendi istediklerini size doğrultan ama siz ona o toleransı vermeyeceksiniz. Ve daha emin, daha güzel adımlarla hayat mücadelenize siz kendiniz yolunuza devam edeceksiniz. Mesafelerinizi koruyorsunuz. Yani iki kişiyi aranızdan mesafesini koruyorsunuz ve arkanızı dönüyorsunuz onlara. Dönmeyle de iyi yapıyorsunuz. Çünkü bu kişilerin size faydasından çok zararları dokunmuş. O yüzden de iyi yapıyorsunuz mesafe koymayla. Yalnız dışarıdan haberler alacaksınız. Gelmek isteyecekler. Önlerinde engeller var. Şurada bakın yol var. Yoldan gelmek isteyenler var. Ama önlerinde engeller oluşmuş. Bu engelleri aşabilirlerse gelecekler. Ve temiz gelecekler. Kötü değil. Siz de ferahlayacaksınız. Ama bu engelleri aşmaları lazım. Aştıktan sonra gelebilirler ve ferahlayacaksınız. Çünkü hedefinizde çok güzel, şu anki gidişatınız, şu anki yaptığınız işten daha da yüksek bir yerlere gelmek ve daha da yüksek bir yerler ya da daha da yüksek geliri olan hedefleriniz var. Bunları amaçlamışsınız ve bunları yapma fırsatı geçecek elinize, değerlendireceksiniz. Çünkü haber var. Haber gelecek size ve bu haber de sizi o kadar ferahlatacak ki kendinizi zirvede hissedeceksiniz.
O kadar ki önünüz açılmış, o kadar parlak. Güzel dönemler içerisine girmek üzeresiniz. Ve bu dönemleri de çok güzel değerlendirip bereketli hale getireceksiniz, karlı hale getireceksiniz. Temiz temiz iki defa kutlamanız olacak. Başarıyı kutlayacaksınız, haber alacaksınız, bunu kutlayacaksınız. Ve çok çok da iyi olacak. Çünkü değer verdiğiniz kişilerle kutlayacaksınız bunu. Çok fazla aşırı kalabalık değil ama güzel bir ortam, güzel ortamlardaki 3 defa yapacaksınız. Bunlar da çok iyi olacak. Partnerinizle siz çok güzel uyum içerisinde gözüküyorsunuz. Eğer ki bu partnerle birlikteliğiniz varsa eğer ya da olacaksa, ya olacaktır ya olmuştur. Çünkü 3 rakamı çıkmış aranızda. 3 vade sonra çok güzel birleşmeler görüyorum. Partnerinizle sizin saç tonlarınız hemen hemen aynı görünüyor. Boylarınız aranızda bir karış mı desem, bir beş parmak mı desem böyle bir fark var. Tarif ediyorum. Ve ikinizin kalbi birbirinize çok güzel uyumlu ve ismin içerisinde E harfi var. Herhangi bir yerinde E harfi. Bu kişi size çok uygun, çok da güzel birlikteliğiniz olacak kişiyle ve çok da güzel emin adımlarla ilerleyeceksiniz ve mutlu olacaksınız gözüküyor. <clears throat> Kocaman bir temiz geyik çıkmış. O kadar güzel ki, o kadar temiz bir hayvan zaten. Nasip demektir. Çok güzel büyük bir nasip, dallanmış, budaklanmış. Çünkü boynuzu baya baya bir büyük. Bunun da anlamı baya baya bir önceden istediğiniz, çok istediğiniz, eskiden beri hedeflediğiniz, beklediğiniz nasibiniz gelecek demektir. Ve bunu çok güzel değerlendireceksiniz. O kadar ki ferahlayacaksınız bu geyik sayesinde. Yani kocaman bir nasibiniz hanenize girmiş girecek. Çok fazla uzun bir vadesi yok. Vadesi de yok. O yüzden vade söylemiyorum. Ama bereketli, verimli döneme giriyorsunuz. Bir tane büyük bir nasip görünüyor. Bu nasip ikiye bölünecek yalnız. İki kişi alacak. Büyük kısmını siz alacaksınız gözüküyor. O yüzden de çok güzel faydalanacaksınız bu nasipten. Ve bunun keyfini çıkaracaksınız. Özellikle ve özellikle fincanın alt tabağına bakarsanız eğer, sıkıntılarınız kenarlarda kalmış, içinizde kalmış. Yattığınız yerde iki tane ayrı şeye sıkılıyorsunuz. İki tane ayrı şeye sıkılıyorsunuz. Ve bu sıkıntılar da çok çok iyi olacak. Çok çok da güzel geçecek. Sıkıntılarınızdan kurtulup ferahlı ferahlı ve güzel ortamlara geçiş yapacaksınız. Ama çok duygusal, çok hassas dönemindesiniz.
Çok güzel, çok da hassas dönemdesiniz. İki tane kafanıza taktığınız, sıkıldığınız olayınız var. Bu fincanın alt tabağına daha çok yansımış. Ve bu iki tane kafanıza taktığınız sıkıntılı olaydan birazcık böyle duygusal döneminiz ve karanlıkta biraz üzüntünüz, hüzünlenmeniz, içinize gözyaşınız, bunlar çıkmış. Ama bunları atacaksınız. Yalnız tepede yılanı görüyorsunuz değil mi? Bu kadar büyük bir yılanınız var. İki kişiyi etkiliyor dışarıdan. İki kişiyi etkiliyor ama size de sıkıntı yansımış. Ama o kadar temiz, o kadar ferah, o kadar mükemmel bir şekilde sonuç vereceksiniz ki yılanınızı o kadar baş edeceksiniz. Kendisini kendinizden uzaklaştıracaksınız. Bunu başaracaksınız. Başarınızla yılanı bir şekilde halt ediyorsunuz. Ve o yılan kendi kendine sıkıntı verecek ve dışarıda kalacak. Size sıkıntı vermeyecek artık. Kırgın olduğunuz, küs olduğunuz insanlar var. Bunlardan dolayı biraz duygusallık, biraz şeylik çekiyorsunuz ama bunları da atacaksınız. Çünkü temiz olacaksınız. Temize döneceksiniz ve ismin içerisinde A harfi kim varsa bu kalbinizi herhangi bir yerinde, kalbinizi biraz üzmüş ama kendini affettirmek için çok çok çabalar gösterecek ve başarılı olacak gözüküyor. Dilek tutmuşsunuz ama dileğinize daha zaman var. Ve bu zaman da iki vade gözüküyor. Ama tertemiz dileğiniz gerçekleşiyor gözüküyor. Özellikle atınız kişnemiş. Bakın şimdi böyle yapıyorum. Kalple ilgili ferahlamalarınız var. 3 tane temiz temiz olayınız peş peşe yaşayacaksınız. Ve bu olaylar bakın 1, 2, 3 halinde gözüküyor. Kafanızda, düşüncenizde bu fincanı düşünceler içerisine giren kişi esmer, uzun boylu, fiziği düzgün bir kişi. Bununla ilgili çok güzel bir gelişme olacak hayatınızda. Ve sevineceğiniz, mutlu olacağınız zamanlara geçiş yapacaksınız. 3 vade sonra bu enerjinizle de mükemmel işler başaracaksınız. Ve çok çok da mutlu olmayı başaracaksınız. Sıkıntılarınızı atıyorsunuz. Hedeflerinizi o kadar güzel yapıyorsunuz ki bakın 3 tane paranız gözüküyor. Ve bu paralar size o kadar güzel gelecek ki özellikle ilk tuttuğunuz dileğiniz 2-3 vade sonra gerçekleşecek. Öyle görünüyor. İkinci tuttuğunuz dileğiniz de 5 vakti var. İki dileğiniz gerçek olacak. Bir tanesi asıntıda. Yani o olma ihtimali çok düşük. O yüzden fazla çıkmamış.
Bugünkü fal serimizin sonuna geldim. Fal yorumlarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup gönderilerimi beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.